Çekiyor şu anda.
Evet, şu anda yine akşam trafiği dersimiz devam ediyor. Özel dersteyiz.
Evet, siz bana dikkat edin.
Ümitköy. Hı hı. Ben her zaman çekiyorum videoyu, alışkınım.
Evet.
Galerya, Ümitköy Galerya kavşağındayız. Akşam eve dönüş yolculuğu oldukça yoğun, kalabalık. Tabii bu pandemi sürecinden dolayı toplu taşımaları değil, kendi araçlarını kullanmayı sağlıklı olduğu için tercih ediyor sürücüler. Yoğunluk bu yönde daha artıyor. Gayet iyiyiz. Bu Ümitköy içinde yavaşlayalım frenle. Parktan çıkışlar geri geri. Kapıları açma riskleri vardır. Böyle yerleşim birimleri içinde her an frenle duracakmış gibi temkinli ve yavaş olmalıyız. Şu an park olayı bitti. Orta şeritten devam edelim. Ümitköy'ün içindeyiz. Bu aşağı Ümitköy Köprüsü'ne indiğimizde biz sağ Eskişehir yoluna çıkmayı tercih ettik. Biraz Eskişehir yolu yoğunluğundan sonra Angora'ya, Hacettepe, Beysukent'e dönmek istiyoruz. Serpil öğretmenim, sizin avantajınız çalışan biri olduğunuzdan dolayı akşam dersi ve artı trafik özel dersi almış oluyorsunuz. Bu bir avantaj. Çünkü gündüz ders alanlar akşam özel dersini ayrıca hava karanlık olduğunda özel ders olarak istiyorlar. Siz normal bir özel dersi akşam saatine geldiği için karanlıkta da sürüşte nasıl davranılır öğrenmiş oluyorsunuz. Bu da bir avantaj size. Gazı, evet, yokuş aşağı olduğu için dikkatli olalım. Tamam. Etkilenmeyin. Devam. Şimdi Mini Cooper olduğu için biraz <laughs> beklenti yüksek. Hani hızlı ve seri gider diye.
Farkındayım yani.
Kornaları duyuyoruz. Önemli değil. Güvenli sürüş, işimizi görecek kadar güvenli sürüş. Trafik kuralını ihlal etmeden kullanmamız yeterli. Evet, Eskişehir yoluna yakınız. Sinyalimizi sağa verelim. Eskişehir yoluna çıkacağız. Sağ aynaya bak öğretmenim, bu aynaya. Sağda gelen var mı?
Solda herhangi bir şey yok.
Bebeğim burası bir taneciğim.
Ha, evet, yok. Tamam.
Tamam.
Hani siz de bu tarafa bana bakıyormuşsunuz, buraya bakıyorsunuz zannettim. O kadar konsantre oldum ki yola.
Nereye döneceksek oradaki aynaya bakıp orada gelen varsa müsaade edeceğiz.
Aynen sağa dönüyoruz yani. Evet.
Yoksa oynamayalım direksiyonla. Gazı bırakın. Ne kadar hızlı gidersek o kadar hata görünür. Virajlı bir yol burası. Dönüş. Şeridimizden çıkmayalım. Arada gazı hafif bırakarak direksiyonu tekerleri yönlendirebileceğiz.
Virajlı yollar her zaman risklidir. Her zaman yavaş olmalıyız. Sağ şeridi kullanarak şu an Eskişehir yoluna bağlanıyoruz. Kaymayalım. Eğilerek omuz hizası baktık. Gelen yok. Sağ taraf yolumuz, şeridimiz açık. Burada şerit bitiyor. Lütfen sol sinyali verin. Sol aynaya bakın çünkü oraya çıkacağız. Gelen varsa müsaade edin geçsin. Yoksa şeridinizi değiştirin. Varsa müsaade ettik. Arkasına girebiliriz. Başka biri yoktu. Tamam, şeridimiz değişmiş oldu şu anda. Sinyali kapatalım. Orta parmakla, parmak ucuyla kapatalım, olur mu?
İşte bu ya. Evet. Bu şu yani hani tabii ki diğer arabalardan biliyorum yani sinyali. Tık tık yapıyorum parmağımla.
<laughs> Heyecandan o biraz fazla dokunuyorsun, çalışmaya devam ediyor.
Gitmiyor. Tamam. Evet.
Şu anda Eskişehir yolundayız. Beşikent dönüşünü kaçırmayalım, oradan döneriz.
Ya siz bana onu söyleyin. Ben Beşikent'ten yukarı mı çıkacağız?
Tamam. Evet, Hacettepe Angora'ya doğru Ümitköy'e dönmüş olacağız.
Ha tamam. Tamam tamam. Tamam.
Hem akşam trafiği, yoğun şehir trafiğini uygulamış oluyoruz.
Kesinlikle.
Hem de kullanacağınız yerlerde.
Evet.
Bu büyük bir tecrübe avantaj. Yön levhaları yönlendiriyor bizi zaten. Önceden yön levhasını okuduğumuzda oraya yöne doğru sinyalimizi ve şeridimizi seçeceğiz.
Tabii tabii. Aynen. Evet.
Şöyle bir kapatalım. Sinyali ver. <laughs> Okudun değil mi hemen? Bana ihtiyaç duymadık, evet. Evet, Angora Beysu kenti. Evet, bu yan yola girelim bir tane. Sağ aynanıza bakın. Sağda biri var mı yok mu? Tamamdır, bu kadar. Sola kaymayalım hayatım.
Evet.
Aynayı uzun uzun seyretmiyoruz.
Evet.
Göz ucu bakıp hep öne, ileriye bakalım.
Hı hı.
Sola çekiyorsun, çekme bir tane.
Hı hı.
Şöyle, yol çünkü böyle bu taraftan. Evet, kaldırım hizalı gidersek direksiyonu kaydırmamış olacağız. Üçgen olan, evet, bu levha yol ver levhası. Yoğun olduğunda buradaki bekleyecek, ana yoldaki öncelikli demektir. Evet, asgari hızınız 50 olsun diyor. Levhaları da tanıyalım. Kasis uyarısı.
30 kasis var. Evet.
İleride kasis olduğunu söylüyor. Gazı bırakıp hafif bir fren. Kasisten geçerken hiçbir şeye dokunmayın. Arka teker geçince gaza dokunun.
Hı.
Başarılı. Evet. Düz devam ediyoruz. Burası bildiğin bir yol. İlerisi Hacettepe Üniversitesi.
Evet. Şurada ileride, burada çok bekledim de o yüzden.
Ve biz de sağa gideceğiz.
Bu durağı 564 çok iyi biliyorum. Her sabah kavgayla gittim geldim. Şuradan şuraya döneceğiz sanırım.
Evet.
Evet, tebrik ederim. Gayet güzel. Ben videomu kapatıyorum. Herkese iyi akşamlar, mutlu, sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın.
Şeyler nasıl buldunuz hocam? <laughs>